Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün sizlere karamelli sos evde pratik nasıl yapılır en kolay hali arkadaşlar. Çok basit, çok kolay. Bir su bardağı şeker ekledim. Ocağımın altını kıstım. Kısık ateşte olacak. Kendi halinde karamelize olacak arkadaşlar. Kenarlara doğru azıcık yayıyorum bunu ki daha çabuk olsun diye. Evet, yavaş yavaş erimeye başladı. Karamel eridi. Şimdi kremayı ekliyorum. İlk başta taşlaşıyor arkadaşlar. Panik olmayın sakın. Bu normal. Bak nasıl kıvam alıyor. Harika. Kremayı ben kendim yaptım. Kanalımda da var arkadaşlar. Kendi yaptığım kremayı kullanıyorum. İsterseniz oradan izleyebilirsiniz. Evet. Karamelli sos oldu arkadaşlar. Çok kolay. Harika oldu. Bakın. Siz daha koyu isterseniz azıcık daha pişirebilirsiniz. Ama o zaman biraz e, acı oluyor. Ben böyle seviyorum. Yeni bir video ile tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.